Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan adayları 3. ve son kez televizyon tartışma programında karşı karşıya geldi. Kamuoyu yoklamalarına göre ilk iki tartışmadan galip çıkan Demokratların adayı Hillary Clinton, Cumhuriyetçi rakibi Donald Trump'a 3. tartışmada da üstünlük sağladı.
My 30 years of experience, what I've
Euronews Washington muhabiri Stefan Grobe programı Clinton taraftarı üniversite öğrencileriyle birlikte izledi.
I just think that Trump isn't really, like, he doesn't support
Bence Trump iddialarını destekleyemiyor, sorulara cevap vermek yerine lafı dolandırıyor.
Bush well. He doesn't really answer the questions well.
Hillary ise daha tecrübeli olduğunu gösteriyor.
I think Hillary definitely is showing that she has more experience.
Hillary's got this in the bag.
Bu noktada Hillary'nin seçim zaferini garantilediğini söyleyebilirim. Umarım bunda yanılmam.
I see on the screen progression and regression.
Ekrana baktığımda ilerleme ve gerilemeyi görüyorum. Bence Hillary ilerlemeyi temsil ediyor.
Hillary represents progress, the kind of progress we want and need in this country.
Bu ülkemizin ihtiyaç duyduğu bir ilerleme.
Donald Trump talks about a time to make America great again.
Donald Trump ise Amerika'yı yeniden büyük yapmaktan bahsediyor.
I'm not sure what time he's referencing, and I'm not sure if that ever actually existed.
Hangi döneme atıfta bulunduğundan emin değilim.
I would definitely say that Hillary Clinton is winning right now.
Şu anda kesinlikle Hillary Clinton'ın kazandığını söyleyebilirim.
I think that Donald Trump continues to go out on random tangents, and I don't think that he's providing any type of substance that provides any type of framework to help our country thrive.
Trump sürekli konunun dışına çıkıyor. Ülkemizi geliştirecek herhangi bir sağlam fikri olduğunu düşünmüyorum.
Trump limped into this final debate, battered, bruised, and beaten in the polls.
Trump son tartışma programında hırpalandı ve anketlerde de kaybetti.
Only a top-notch debate performance or a total meltdown by Clinton could have reversed the odds of him winning the White House.
Üst düzey bir tartışma performansının ona Beyaz Saray yarışını kazandırabileceğine dair tahminler Clinton tarafından tersine çevrildi.
It did not.
Bu ihtimal gerçekleşmedi.
Stefan Grobe, Euronews, Washington.